on sekiz aylık döngüler ve bu döngü haritada ve günlük hayatın içerisinde sürekli devam ediyor. Aslında işte kader, sır ya da imtihan dediğiniz şeyler, dediğim gibi tam da bu. Deniyor ki içgüdülerine, sezgilerine dikkate al ve bırak dikkate almayı, onlarla hareket et. Güney düğüm yengeç öyle bir manipülasyon yapar ki duygusal olarak. Bu noktada kendi ayağına çelme takanlardan diyoruz ki geç, neler yaşandıysa yaşandı, bitti. Kendi kaderinin yöneticisi olduğunu fark et, hayatını yönet diyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, Güney Düğüm, Kuzey Düğüm serimizin üçüncüsündeyiz ve sonuncusundayız. Bu seriye başlarken ben düşünmedim tabii ki üç seri yapacağız diye. Ama konu çok uzun ve çok önemli. Güney Düğüm, Kuzey Düğüm nedir? Onunla ilgili videoyu izleyin. Arkadaşlar linkini bırakırlar ve aksları devam ediyoruz. Ancak geçen bölüm, ikinci bölümdeki aksların tam tersi yöndekinden bahsedeceğiz. Geçen sefer biz neyden bahsettik? Güney düğüm terazi dedik, kuzey düğüm koç ol dedik. Bugün ne diyeceğiz? Güney düğüm koç, hadi sen biraz kuzey düğüm terazi ol diyeceğiz. Çünkü ne dedik biz? Güney ay düğüm, kuzey ay düğüm on sekiz aylık döngüler ve bu döngü haritada ve günlük hayatın içerisinde e, sürekli e, devam ediyor. Teknik bir bilgi ama gezegenler saat yönünün tersinde ilerlerken bunlar saat yönünde devam ediyorlar. O yüzden şu anda geçen bölümün tam tersi doğrultusunda var olan akslardan bahsedeceğim. Evet, o zaman hemen lafı daha fazla uzatmadan başlıyorum. Diyoruz ki güney düğüm koç olarak dünyaya gelmişsin bu hayatta. Bu ne demek? Güneşli koç olanı ikiye katlarsın demek enerji olarak. Diyoruz ki bu kişiye sen güney düğüm koç olmayı bırak. Koçun sana kattığı enerji sana iyi gelmiyor. Sen kuzey ay düğüm terazi ol diyoruz. Neymiş bu? Bırakılması gereken özellikler. Egoizm, bencillik. Koçken bu dengeli olabilir, güneş koç, ama güney düğüm koçta kendini öne çıkartmak artık egoizm derecesinde olabiliyor. Bencilce kişi karşıyı göz ardı edebiliyor. Rekabet, hayatındaki herkesi bir rakip olarak görmek ve her şeyi savaş ve mücadele konusu haline dönüştürmek. Nitekim koç savaşçıdır. Bu şekilde geçer. Güney düğüm koçlar için biz dedik ya öbür alemden kalkıp gelmiş. Belli ki öbür alemlerde hayatın bu yönünü daha çok deneyimlemiş. Her şeyi tek başına yapmayı bırak diyoruz. Çünkü Koç burcu dediğinizde tek başınalık, yalnızlık, başkalarına güvenme zorunluluğu hissetmeden hayatı tek başına yapabilme kabiliyeti diyoruz. Ama Güney düğüm koçlar bunda aşırılaşıyor. Hayatında ikinci bir kişi olsa bile ona çok da hayatında alan tanımıyor e, çoğunlukla.
Kendinden başkasına güvenmemekten kaynaklı bunu da yapıyor. Her şeyi ben hallederim diyor. İş bölümü yapmakta zorlanıyor. Aceleci, fevri, öfkeli olabiliyor. Ben merkezci oluyor. Her şeyde öne atlıyor ve kendine önceliyor. Düşünmeden harekete geçiyor tabii ki bu ateş elementinin ve öncünün verdiği bir nitelikle. Diğerlerinin hakkını, isteklerini, içinde bulunduğu durumu göz ardı ediyor. Kendine ve yapacaklarına o kadar odaklı ki güney düğüm koçlar karşıyı görmüyor, dikkate almıyor. O yüzden ikili ilişkilerde çoğunlukla sıkıntı ve zorluk yaşıyor. Çünkü dediğim gibi sadece kendine ve yapacaklarına odaklı. Nitekim karşıya da güvenemediği için bu doğrultuda yaşıyor. Aynı kişiye diyoruz ki bak sen bu aleme kuzey düğüm terazi olmaya gelmişsin. Gel nasıl bir fıtrata bürün? Bir, diğerlerini, karşındakileri dikkate al ve paylaşımcı ol. İş bölümü yap, uzlaşmacı ol, barışçıl yollarla ilişki kur. Güney düğüm seni savaşçı ve mücadeleci yaparken deniyor ki sana kuzey düğüm terazinin özelliği ne arkadaşlar? Diplomasi, arabuluculuk, karşıyı dikkate alıp ortada bir denge unsuru kurmak ve ortak bir alanda buluşmak. Ki güney düğüm koç için bu çok zor. Yani karşıyı beklemek istemez, bu kadar yavaş olsun istemez, zaten güvenmiyor. Terazi ne diyor? Karşıyı güven, dikkate al. Nitekim evlilik, ikili ilişkiler kurmak, ortaklıklar bu kişilere aslında çok iyi gelir. Bakın biz daha bu düğümleri uzatırız. Buradan çok video çıkar ama şimdi sadece özelliklerini böyle kitaptan okuyarak anlatıyoruz. Biz diyoruz ki aslında bu kişilere, yani güney düğüm koç, kuzey düğüm terazi olan kişilere evlilik ve ikili ilişkiler çok iyi gelecekken ve bu konuda aslında çok şanslıyken kendilerine o kadar odaklılar ki, o kadar çok paylaşmaktan uzaklar ki bu şansın nasibin farkında bile değiller. Nitekim bazen danışanlarım bana diyor ki e, kurduğum bütün ortaklıklar ya da evlilikler sıkıntılı. Diyorum ki çünkü sen kurduğun ortaklıklarda ve evliliklerde o kadar çok kendini önemseyip o kadar çok karşı göz ardı etmişsindir ki aslında çok şanslı ve nasipli olduğun alanların nasibini, şansını göremediğin için deneyimleyememişsindir diyorum. Arkadaşlar işte hayatın sırrı bunlar. Bunlar çok önemli, kıymetli bilgiler hayatımızda. Devam ediyorum kuzey düğüm terazi. Uzlaşma, diplomasi hayatına hakim kıl. Eşitlik ve adalet duygunu geliştir. Sevecen ol, cömert ol, fedakar ol. Durumu başkalarının gözünden değerlendir. Olaylara iki taraftan bak. Nitekim empati dedik mi aklımıza terazi gelir. Olayları karşı açısından da görür. Onun açısından acaba bu olay nasıldı der. Koç sadece kendi açısından baktığı için karşıya empati kurmak istediğinde bile ben onun yerinde olsam böyle yapardım deyip yine kendini anlatır. Ama terazi dediğiniz alanda karşıyı kendi koşulları doğrultusunda değerlendirip dikkate alır ve onu anlamayı seçer. İşte böyle ol diyoruz biz. Kuzey düğüm teraziye. Başkalarını destekle, onları motive ederek harekete geçir. Koç hadi hadi der ya da sen çekil ben yapacağım der. Savaşır, ortamda bir şekilde fevrilikle kendini öne atarak karşıya egale etmenin derdine düşer. Farkında olmadan yapar bunları. Fıtratı bu. Ama diyoruz ki sen karşındaki kişiye yer aç, alan aç ve onu motive ederek bak ne güzel işler yapabiliyorsun. Gel birlikte şu işleri yapalım deyip harekete geç diyoruz. Koçlara ne kadar ters değil mi arkadaşlar? Aslında işte kader, sır ya da imtihan dediğiniz şeyler dediğim gibi tam da bu. Diyoruz ki yine güney düğüm koç olan kişiye kuzey düğüm terazi ol, başkalarına yardımcı ol, onlarla sevgiyle bağ kur, anlayış, empati, nezaket ve incelik yönlerini geliştir. Nitekim derinlerde var onlar sende, ortaya çıkartabilirsin diyoruz. Başkalarına karşılık beklemeden öncelik tanı. Çünkü güney düğüm koç der ki geçen sefer ben sana öncelik vermiştim, şimdi ben öne geçmek istiyorum der. Halbuki ne yapıyorsan yap, bir karşılık beklemeden bunu yap deniyor. Kuzey düğüm terazi. Tavsiye ve yardımda bulun. Karşıyı itip kalkmak yerine diyoruz biz kuzey düğüm terazi ol dediğimiz güney düğüm koçlara. Devam ediyorum. Güney düğüm boğa aksında doğmuş ve kuzey düğüm akrep aksına da yaşaması gereken kişiler. Bir, güney düğüm boğa dediğimiz gibi aşırılıklar bırakılması gereken yönler. Kuzey düğüm akrep. Diğer videoları izlemediyseniz bu bilgileri tekrar ediyorum. Akrep olman gereken e, alandasın demek. Nedir bunların özelliği? Akrep olmalısın deyince herkes akrebi kötü bildiği için Allah Allah akrebin iyi özellikleri var mıymış dediğimizde bu, boğa olmakta aşırılaşan kişi o aşırı duygularını bırakır ve akrebin sahip olduğu enerjiye bürünürse dengelenecek diyoruz. Devam ediyorum. Bırakılması gereken özellikler: mevcudu muhafaza etme çabası, sabitlik, yenilenmeye ve değişime direnç göstermek, kapalı olmak, fakirleşme korkusu ile mülk yapma ve biriktirme çabası, bazen pintiliğe ve cimriliğe kaçan eli sıkılık, eskiye bağlılık, bırakamama, inatçılık, kıskançlık, maddi ve bedensel arzulara saplanıp kalmak. Boğalar bedensel işte beş duyu organlarıyla aldıkları hazza çok odaklıdır. Cinsel eğilimler akreple ilişkilendirilirken akrebinki daha çok tutkuyla ilişkilidir. Ama boğanınki daha çok bedensel anlamda cinselliği deneyimlemekle ilişkilidir. Yemek yerken lezzet almakla ilişkilidir. Müzik dinlerken kulağına tatlı gelen müziği sever o. Ve bu konuda diğerlerinin ne istediğini önemsemez. Kendi e, duyusal İşte o beş duyu organıyla görme, e, duyma, tatma, dokunma hislerine odaklıdır boğa burcu. Diyoruz ki biz güney düğüm boğayı bu kadar maddi ve bedensel arzulara saplanma, bırakmayı öğren, maddi güvence ihtiyacı ve sağlamcılığı bırak, maddi ve paraya olan düşkünlüğünü bırak, maneviyatı ve ruhsallığı göz ardı etmeyi bırak, keyfe ve rahata düşkünlüğü bırak. Çünkü onlar çok keyiflerini önemserler. Dünya um, yansa umursamaz, şuradan kalkmak istemez güney düğüm boğalar. Her şeyi gördüğü haliyle algılamayı bırak. Nitekim boğa burcu hem sabit hem toprak elementi olduğu için maddede her şeyi gördüğü gibi algılar. Ona manevi, ruhsal planda başka hiçbir şey anlatamazsınız. Diyoruz ki ona azıcık kuzey ay düğüm akrep ol. Akrep neydi? Sezgiler, hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını bilmek. Su elementi olduğu için ruhsal olanla bağ kurmak. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını bilmek demektir akrep. Evet, kuzey düğüm akrep ve tabii ki disiplinli olmaktır. Güney düğüm boğa bu kadar rahatına düşkünken akrep hep kafasında sürekli yapılması gerekenler doğrultusunda, nitekim sabit niteliğinden dolayı çok dirayetlidir. Öz disiplini çok yüksektir. Diyoruz ki biz kuzey düğüm akrep ol, öz disiplinini geliştir, durağan enerjiyi, sabit olmayı bırak, harekete geç, değişime dönüşüme açık ol, hatta değişimi dönüşümü hayatının bir parçası kıl. Sahip olduklarını başkalarıyla paylaş, derin bağlar oluştur ve sezgilerin ve içgüdülerinle hareket et. Şimdi bu kadar somut ve görünenle yaşayan güney düğüm boğa birinin sezgilerinden haberi bile yok ki arkadaşlar. İşte diyoruz ki bak, bu hayat ruhsal planda, enerjisel boyutta bir takım e, gerçekliklerin yansıması olarak ortaya çıkıyor. Gel sen de içgörünü, sezgilerini dikkate al. Güney düğüm boğalar çoğunlukla hayal kurmakta bile zorlanırlar. O kadar madde, bedene o kadar çok hemdem olmuşlardır ki deniyor ki e, içgüdülerini, sezgilerini dikkate al ve bırak dikkate almayı, onlarla hareket et diyoruz biz. Kuzey düğüm akrep. Kendini dönüştür. En dip noktada bile tekrar yapılandırmak için harekete geç. Çünkü akrep öyledir. Kişisel gelişim için risk al. Hani bu kadar sağlamcı olmayı bırak. Sen istediğin kadar bırak. Zaten bu sağlamcılık sende var. Risk al. Değişmek için mevcut rahatlık düzeyini yitirmeyi göze al. Emin ol yitirmezsin. Ama çok iyi bir alanda yükselirsin. Kendinden ziyade diğer kişilerle bağ kur. Güney düğüm boğa kendiyle bağ kurar. Kendi zevklerine odaklanır. Koçun bir ileri versiyonudur. Koç yine ateş elementiyle birazcık daha hareketlidir ama güney düğüm boğa yerinden kalkmaz. Hiçbir şekilde kimse için mevcut konfor düzeninin dışına çıkmak istemez arkadaşlar. O yüzden diğerleri ne istediğini çok da önemsemez. İster gelin ister gelmeyin modunda bir özgünlüğü vardır güney düğüm boğaların.
Diyoruz ki onlara başkalarıyla işbirliği yap. İnandığın şeyler uğruna kişiler ve idealler için fedakarlıkta bulunma duygunu geliştir. Hayatın madde garantisinden uzaklaşarak maneviyatı önemse. Fiziksel ve kabul edilmiş konulardan ziyade manevi konulara yönel diyoruz. Bunlar kuzey ay düğümü akrebin enerjileri arkadaşlar. Bu kişilerin hayatlarını yükseltecek. Şimdi güney düğüm ikizler, kuzey düğüm yaylara geçiyorum. Bu dediğim enerjiyle dinleyin. Evet, güney düğüm ikizler bırakılması gereken özellikler. Manevi olanı maddi olanla yargılama ve geçersiz kılma çabanı bırak. Her şeyi bir mantığa oturtma çabanı bırak. Alaycılığı bırak. Diğerlerini dinlememek, sadece kendi söylemlerine yer vermeyi bırak. Dedikoduyu, gereksiz konuşmaları bırak. Sürekli yeni bilgi arama çabasını bırak. E, nitekim güney düğüm kova, bakın hava elementi ondaki sürekli yeni bilgi edinme çabasıydı. Güney düğüm ikizler yeni bilgi arama, sürekli arıyor. Eğitimler havada uçuşuyor. O eğitime gidiyor, bu eğitime çıkıyor ve hiçbir eğitimin biri diğeriyle alakası yok neredeyse. Farklı birçok alanda bilgi sahibi olur güney düğüm ikizler ama o bilgileri bir araya getirip bir sistem ortaya koymakta zorlanır. Çünkü hep bir arayıştadır ve bu onun hayatta ilerlemesini zorlaştırır. Gereksiz merakı bırak, sabırsızlığı, sinir ve huzursuzluğu bırak. Fark ettiyseniz güney düğümler e, burçların aşırılaşmış negatif yönlerini ortaya çıkartan enerjiler. Yüzeyselliği bırak, günü kurtarma çabası ile yaşamayı bırak, başkalarının duygularını göz ardı ederek pervasızca gerçek fikirlerini söylemeyi bırak diyoruz biz güney düğüm ikizlere. Ne diyoruz? Kuzey düğüm yay ol. Artık o yayın e, beğenmediğin yönlerini, ki sende de bu yönler çok az var, bu yönleri geliştir ki hayatında istediğin alanlarda istediğin somut adımları atabilesin. Bir, evrensel bilgi ve ruhsal olanla bağ kur. Yeni bir bilgi arayışından ziyade zaten sahip olduğun entelektüel düzeydeki bu bilgilerde derinleş, uzmanlaş, ustalaş. Bilgiyi sadece yakın çevrene değil uzaktakilere yay. İkizler yakın çevre, ilişki ve iletişimken arkadaşlar, yay uluslararası ticaret, uluslararası alanda bu bilgiyi yabancılarla bağ kurup yaymaktır. Kendi bulunduğun alanın dışına çıkmaktır. Güney düğüm ikizlerse kişi hayatında sıkıntı yaşıyorsa diyoruz ki o küçük alanından çık artık. Sen artık büyük okyanuslara açıl ki hayat sana daha güzel bir perdeden yansısın diyoruz. Kendine güven ve inan, bunu geliştir. Çünkü güney düğüm ikizler kendine güvenmekte zorlanırlar.
Özgün ol, bilgiye derinleşip ustalaş ve artık ustalarla otur kalk. Tek başına kalabil ve kendinle zaman geçir. Kendi iç sesine kulak ver. İkizler çok dışa dönük, havai ya. Biz diyoruz ki biraz yay burcunun, o da değişken bir burç ama hani bilgide derinleşmek dedik ya, taraftarlık var yönü dedik. Güney düğüm e, yayı anlatırken önceki videoda bu bilgiyi göreceksiniz. Dua ve meditasyon yap, ileriye dönük hareket et ve iyimser ol. Sahip olduğun bir bilgiyi diğer bir bilgiyle bağla ve artık bir alanda uzmanlaş diyoruz biz. Güney düğüm ikizlere, kuzey düğüm yay ol derken. Güney düğüm yengeç. Dediğim gibi bu video bir önceki videonun tam tersi aksları. Aynı aksın farklı yönlerini anlatıyor. Güney düğüm yengeç olanlar bırakılması gereken özellikler. Diğerlerini sürekli besleyerek, yardım ederek var olmaya çalışmayı bırak. Bağımlılık yaratan her türlü ilişkiyi bırak. Kaprisi, duygusal manipülasyonu bırak. Geçmişi kullanmayı, geçmişe takılı kalmayı ve güvensizliği bırak. Aileye, eve ve ebeveynlere düşkünlüğü bırak. Şikayet etmeyi bırak. Abartmayı bırak. Öz saygıdan yoksunluğu bırak. İnsanları duygusal patlamalar yoluyla yönlendirmeye çalışmayı bırak. E, Güney düğüm yengeç öyle bir manipülasyon yapar ki duygusal olarak. Oturur kendine acındırmak üzere karşıyı ben neler çekiyorum sen biliyor musun der ama oturur buna kendi de inanır maalesef. Güney düğüm yengeç bu noktada kendi ayağına e, çerme takanlardan kendine acır ve alıngan olur. Bunları bırak. Çünkü güney düğüm yengecin hiç de acınacak bir hali yoktur aslında. Çünkü kuzey düğüm oğlak aksında deniyor ki ona. Sen köklerinden, geçmişinden, ailenden aldığın bu yüksek enerjiyi artık ileriye dönük adım atmakta kullanacaksın. Azıcık oğlak ol. Yani nasıl ol? Hep planlı ol, programlı ol. Bir sonraki adımı atmak üzere ileriye dönük yaşa. Geçmişi bir bırak diyoruz. Daha soğuk ol, daha mesafeli ol, ketum ol diyoruz. Böyle duygusal bağların arkasına sığınma diyoruz biz. Kuzey düğüm oğlakta. Kendine saygı duy, disiplinli, programlı ve mesafeli ol. Kendine ve sorumluluklarına odaklan. Bırak geçmişi, ileriye dönük ben kimim, ne yapacağım de. Seçimlerine ve yaptıklarının sorumluluklarını üstlen. Çünkü güney düğüm yengeç hep sizin yüzünüzden deyip karşıyı suçlar. Bazen de kendini suçlar. Diyoruz ki geç, neler yaşandıysa yaşandı, bitti. Kuzey düğüm oğlak ol. Ben kimim? Bugün artık neyim var, neyim yok, neler yaptım, eksiğim neydi, gediğim neydi, hayatımda neler vardı? Bir sıyrıl hepsinden. Şimdiki sahip olduğun maddi ve manevi halinle sorumluluklarını al ve adımını at. Artık yetişkin ol diyoruz biz. Oğlak yetişkinliğin en temel e, burcudur. Yetişkin ol, duygularından bağımsızlaşarak, başkalarına bel bağlamadan, ailene, köklerine, geçmişine sürekli atıfta bulunmadan kendi kaderinin yöneticisi olduğunu fark et ve hayatını yönet diyoruz. Yakın ilişkilerinde objektif ol, soğukkanlı, mantıklı hareket et, duygusal durumların mantıksal nedenlerini dikkate al diyoruz. Güney düğüm yengeç için çok zor olsa da. Evet, güney düğüm aslan, kuzey düğüm kova aksı. Eğer doğum haritanızda güney düğümünüz aslandaysa bırakmanız gereken özellikler aslanın aşırılaşmış özellikleri, edinmeniz gereken, zaten sahip olduğunuz ve geliştirmeniz gereken enerjiler kuzey düğüm kova. Evet, bırakılması gereken özellikler. Kendini öne çıkartmak konusunda çaba göstermeyi bırak. Aslan önde olmak, sahnede olmak demiştik ya. Yaratıcılık demiştik, artistik yetenekler demiştik. Güney düğümü aslanlar bu konuda abartıyorlar. Her yerde kendini ortaya çıkartıyor, dikkat çekmeye çalışıyor. Bu otorite figürü olma enerjisini diktatörlüğe getiriyor arkadaşlar. Ee, biz diyoruz ki bu kadar kendini öne çıkartmayı bırak, çünkü sen güney düğüm aslansın. Sen çabalamasan da zaten gittiğin her ortamda dikkati çekersin arkadaşlar. Buradaki konu zaten var olan bir enerjinin üzerine gidip onu üst aşırıda patlatmak ve zaten bu hayatta geliştirmek üzere getirdiğin özelliklerini de kullanmadığın için onu senin patlatmasına sebebiyet vermek zaten düğümlerin konusu. Evet, bırakılması gereken özellikler: kendini öne çıkartma konusunda çaba göstermeyi bırak, başkalarını yönetme isteğini bırak, inadı ve dik başlılığı bırak, gereksiz risk alarak tehlikeye atlamayı bırak, her türlü konuda aşırıya kaçmayı bırak, kibirlenmeyi, diğerlerini küçük ve hor görmeyi bırak. Özgüvenin aşırılaşması kibirdir. Kibir de diğer planda ne yapar? Diğerlerini hor ve hakir görme yapar. Kişisel çıkarlar uğruna topluluğun çıkarlarını göz ardı etmeyi bırak. Kişi kendine çok aşırılaştığı ve odaklandığı için kendi bilgi ve isteklerini diğerlerini dikte etmeyi ve hayatı bu kadar eğlence odaklı görüp sürdürme çabanı bırak diyoruz. Kuzey düğüm kova ol azıcık diyoruz. Yani ne olsun? Bu arada güney düğüm aslanda sıcakkanlılık, dışa dönüklük var ya. Kuzey düğüm kova diyor ki azıcık objektif ol, grup bilincine sahip ol, bulunduğun topluluk neyse bu, işte bulunduğun çekirdek ailen, okulda arkadaşların, bir partidesin ya da bir vakıftasın, bulunduğun seninle aynı doğrultuda düşünen, idealize etmiş topluluklar ya da yaşadığın topluluk neyse bu, ırkın neyse, soyun neyse, sopun neyse, topluluk dediğinizde çekirdek aileden tutun, kişinin içinde bulunduğu bütün toplulukları kastediyoruz. Kuzey düğüm kova diyor ki grup, içinde bulunduğun grubun bilincini al ve bu enerjiyle bağ kur. Onu yadırgamayı, yargılamayı ve ona üstünlük taslamayı bırak diyor. Yeni fikirlere açık ol, yeni fikirler geliştir ve toplumun hizmetine sun. Ne demiştik Kova burcu için? Yeni bilgi edinir Güney düğüm kovada çabalıyordu. Kuzey düğüm kovada diyoruz ki yeni bilgiler edin. Kendi kabuğundan çık. Çünkü güney düğüm aslan o kadar çok kendiyle meşgul ki yeni bilgi edinmeyi bırak, sahip olduğu bilgi üzerine aşırılaşır. Kuzey düğüm kova diyor ki evet, yeni bilgiler, fikirler geliştir ve bunu toplumun, kolektifin hizmetine sun. Eşitliğe, dostluğa ve arkadaşlığa önem ver. Nitekim kova on birinci ev. İnsanlığın gelişmesi üzerine düşeni yap. Yeni oluşumlara, fikirlere, düşüncelere açık ol. Yeni fikir, düşünce ve oluşumları ortaya koyanlara destek ol. Geliştirmede. Sen de geliştir, geliştireni de destekle. Kendine verdiğin önemi, Güney düğüm aslan kadar kendine <laughs> önem veren başka bir enerji kombinasyonu yok herhalde. Diğerlerine ve bulunduğun topluma da ver. Çünkü onlar sana büyük katkıda bulunuyorlar. Kişisel egoyu dengeleyerek toplumsal çıkarları dikkate al ve geliştir. Topluluklarla işbirliği yap. Birlikte hareket et. Çünkü Güney düğüm aslan bazen hani doğduğu aileyi beğenmeyip onlara bile tepeden bakabilir. Ama deniyor ki içinde doğduğun aileden başlamak üzere bulunduğun bütün kolektif alan senin bir yansıman ve onlarla bağ kur ki kendinle o dengeli bağı kurabilesin diyoruz. Ve son aksa geçiyoruz arkadaşlar. Güney düğüm Başak, Kuzey düğüm Balık aksı diyoruz ve diyoruz ki Güney düğüm Başak, güneşi Başak olan kişiyi dediğim gibi ikiye üçe katlayın. Aşırılaşmış, Başak'ın aşırılaşmış yönü. Diyoruz ki bu alanı bırak, tam tersi alanda balık ol ki hayatın dengeye gelsin. Bütün bu anlattığımız güney düğüm, kuzey düğüm enerjilerini kendi güneşinizle de değerlendirebilirsiniz. Çünkü bizler farkında olmadan işte güneş burcumuz neyse ya da ay burcumuz neyse onda da aşırılaşıyoruz ve arkadaşlar hayat yine dengesini kaybediyor. Ama özellikle dediğim gibi haritanızda bizim yine bu videonun altına da koyacağız. O tarihsel düzlemdeki kendi güney düğüm, kuzey düğüm aksınıza bakıp lütfen hayatınızda bu değişimleri yapın ki hayatınız inşallah kolaylaşsın diyorum. Evet, güney düğüm Başak bırakılması gereken özellikler. Aşırı endişe ve eleştirel tepkiyi bırak. Kontrolcülüğü bırak. Her şeyi aşırı analiz etmeyi bırak. Ne yaparsa yapsın daima yetersiz olma hissinde oluyor güney düğüm Başaklar. Diyoruz ki ne yaparsan yap kendini yetersiz hissediyorsun. Bu hissi bırak. Yaptıklarını gör. Olanı gör. Maddeci ve garantici olmayı bırak. Katı olmayı bırak. Değişken bir burç bile olsa Başak sonuçta toprak elementi olduğu için fikri sabit diyebiliriz biz Başak burçları içinde. Kusursuz olma çabası ile kusur aramayı bırak. En çok da kendilerine yaparlar bunu. O yüzden yetersizlik duygusu içinde gömülüp giderler. Eleştirmeyi, yargılamayı bırak. Bunu başkalarına yaparlar ama kendilerine de yaparlar. Diğerlerine ve yaşamsal alana dair her şeyi düzene sokma takıntını bırak. Bırak dağınık kalsın diyoruz biz Güney Düğüm Başaklara. Gereksiz endişe ve kaygı. Çünkü arkadaşlar Güney Düğüm Başak nasıldır biliyor musunuz?
Bir ortama girsin, hiç kimsenin göremediği somut sıkıntıyı görür. Anında işte bir e, dikişteki mikro santimdeki eğriliği görür ve onu düzeltmek ister. O yüzden biz diyoruz ki Güney Düğüm Başak'a, kardeşim sen zaten bunu görüyorsun, daha fazla analiz etme. Kimsenin görmediklerini görüyorsun. Bu sefer kişi ekstra bir de analiz etme boyutuna geçtiğinde hayat hem yavaşlıyor hem de takılı kalıyor ve yeni bir alana geçmekte zorlanıyor. Güney Düğüm Başakların yaşadığı en büyük handikaptır bu. Ve bunu da sürekli eleştirdiği için, kendini yetersiz hissettiği için de enerjisini direkt düşürüyor. Aslında belki olması gereken yerde patronken çalışan olmaya devam ediyor bakın. Güney Düğüm Başakların böyle bir sıkıntıları var. Gereksiz endişe ve kaygı dedik. Ayrıntılara takılıp kalmak, ayrıntılarda boğulmak. O yüzden bir sonraki adımı atmakta zorlanmak. Diğerlerine sürekli hizmet etme çabasıyla kendini göz ardı etmektir. Güney Düğüm Başakları sıkıntıya sokan. Ne diyoruz? Kuzey Düğüm balık ol. Olayları geniş bir perspektiften gör, değerlendir. Ruhsal ve manevi konulara yönel. Evrenle ve ilahi olanla bağ kur. Kuzey Düğüm balık nedir? Teslimiyet ve tevekkül enerjisinde ol. De ki ben üzerime düşeni yaptım. Evet, hatta fazlasıyla yaptım. Evet, inancın varsa Rabbim gerisini sana bıraktım. E, inancın yoksa diyorsan ki etrafındakiler, evet arkadaşlar ben üzerime düşeni yaptım de, ya da kendine de ki ben üzerime düşeni yaptım, artık yapacak bir şey yok. Artık bu olması gerekiyorsa olacak de ve bu dinginlikle bu hayatı yaşa. Kişilere ve kendine merhamet ve şefkatle yaklaş. Rahat ol, işleri oluruna bırak. Teslimiyet ve tevekkül ruhuna bürün. Günlük hayatta rutin olanın dışına çık, azıcık spontane ol, gelişi güzel ol, rahat ol, değişime açık ol, hayal kur, iyimser ol, sezgilerine güven, diğerlerine ve evrensel düzeni gör ve bu büyük resmin içerisinde kendini gör. Hani çünkü ayrıntılarda boğulduğu için kendi büyüklüğünü göremez e, Güney Düğüm Başaklar. Diğerlerine ve evrensel düzeni gör. Bu düzene dahil olduğunu bil ve dahil ol. Nitekim Başak toprakken balık sudur. Su neydi? Esneklik, rahatlıktı. Toprak neydi? Katılıktı. Bu kadar katı olmayı, bu kadar tutucu olmayı, takıntılı ve titiz olmayı bırak. Her şeyi oluruna bırak. O suya kendini bırak diyoruz biz. Güney Düğüm Başak'a arkadaşlar. Zaten o istese de kendini ancak bu kadar bırakabilecek. Ama bu ona çok iyi gelecek arkadaşlar. Evet, böylelikle şimdilik Güney Düğüm, Kuzey Düğüm'ün bu kurallarını, olması gerekenleri ve olmaması gerekenleri maddeler halinde anlattık.
Ee, ben zaten astroloji videolarında da, çalışmalarında da çok önemsediğim bir konu. Eminim yine ara ara değinmeye devam edeceğim. Ama unutmayın, bunlar kadersel düğümler. Güney düğüm hayatınızı düğümleyen, alışık olduğunuz düzenken, kuzey düğüm düğümleri açacak ve olmanız gereken kişiye bürünmeniz doğrultusunda yollarınızı kolaylaştıracak enerji. Evet arkadaşlar, ne diyelim? Beğenmeyi, paylaşmayı, olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.